İslam Bilim Akademisi Profesör Doktor Fuat Sezgin Fen Lisesi olarak büyük bilim insanı Fuat Sezgin'in mirasından ilham alıyor ve İslam Bilim Akademisi'ni kuruyoruz. Amacımız, İslam'ın bilim ve teknoloji tarihindeki eşsiz katkılarını genç nesillere aktarmak, çağdaş dünyaya bu değerleri tanıtmak ve geçmişiyle gurur duyan, özgüvenli bireyler yetiştirmektir.
Derinden etkiledi.
İbn Rüşd ve en ikinci gezegen.
Abdullah'a aittir ve Ali'nin yanında
Zaten antik çağlardan beri kullanılan bir yöntemdir.
Padişahların ve hükümdarların yanında
İslam alemimizde İmam Ebu Yusuf
Gemi değirmenleri adından da anlaşılacağı gibi suyun gücüyle
Azat ediyor. Parasını, malını, varlığını, bütün şeyini.
Bu düzenek Musa bin Şakir'in oğulları Muhammed, Ahmet ve
Mikroskop matematikte çığır açan buluşlar 4.
İslam bilim ve teknoloji tarihi ile ilgili en değerli çalışmaları Profesör Doktor Fuat Sezgin vermiştir. Bu alanda yapmış olduğu çalışmalarla tüm dünyaya geçmişteki Müslüman bilim insanlarının bilim ve teknoloji ile alakalı ne kadar üstün eserler verdiğini gösterdi.
Biz, Fuat Sezgin'in bu vizyonunu hayata geçiriyoruz. İslam Bilim Akademisi ile gençlerimize tarihlerini, kültürlerini ve dinlerini doğru öğreterek, geçmişten aldıkları güçle geleceğe umutla ve cesaretle yürümelerini sağlıyoruz.